Aşık Yorguni, 1965 senesinde Sivas'ın İmranlı ilçesinde dünyaya geldi. Kimlikteki adı Şükrü Çelik'tir. Aşık Yorguni, İmam Muhammed Bakır'ın soyundan, Dersim'de yatan büyük zat Pir Baba Mansur'un torunudur. Çocukluğu İstanbul'da geçti. Küçük yaşlardan itibaren İstanbul'da kuyumculuk yaptı. İlkokul mezunu olan Aşık Yorguni, hayatını İstanbul'da devam ettirmektedir. Evli ve 4 çocuk sahibidir. Aşık Yorguni, ilk şiirlerini henüz 16 yaşındayken yazmaya başladı. 20 yaşında Aşık Hüdayi ile tanıştı. Onunla 11 yıl köy ve kasabaları dolaşarak dedelik yaptı. Aşık saz çalmayı kendi çabasıyla öğrendi. Sözdeki ustası da Aşık Hüdayi'dir. Aşığa Yorguni mahlasını Hüdayi Baba verdi. Kendinden önceki aşıklardan Ozan Perişan Ali, Dertli Divani ve Aşık Mahsuni Şerif'i örnek aldı. Aşık Yorguni. Hacı Bektaş Veli Kültür ve Tanıtım Derneği Yeni Bosna Cem Vakfı Genel Merkezi, Alternatif Sanatsever. Edebiyatçı, Halk Ozanı ve Müzisyenler Derneği üyesidir. Aynı zamanda Halk Ozanları Derneği'nin ve Ankara Halk Aşıkları Kültür ve Araştırma Derneği yönetiminde görev almaktadır. Aşığın şiirlerinin ana konusunu insan ilişkileri, gurbet, sevgi ve ılah aşk oluşturmaktadır. Yorguni ayrıca halk hikayeleri de anlatmaktadır. Kervan, Alternatif Sanat ve Cem dergilerinin yanı sıra Malatya Dayanışma Gazetesi'nde şiirleri yayımlandı. Birçok ülke ve şehirde konserler verdi. Aşık Yorguni'nin Aşık Yüreğinden Bir Damla isimli şiir kitabı bulunmaktadır.